İlkokul yıllarında kolumda bir şey, ağaçtan örme sepet gibi bir şey, salatalık satardım. 3'ü 5'e, ben de şaştım bu işe. <laughs> Bunu bir de bütün Anadolu kasabalarında Gazi Caddesi, Atatürk Caddesi var ya, Gazi Caddesi'nde de bir iki defa satmaya kalktım. O sepetle değil de küfeyle daha fazla. Fakat baktım öğretmenlerim geçiyor. Yani ben okulun en iyi öğrencisiyim, parlak öğrencisiyim bilmem ne. Bir de hoşuma giden kızlar da geçiyor. Onu 2-3 gün <laughs> devam ettirdikten sonra o işe boş verdim.
Erkekler biraz ileride çarşısı var, çarşı olarak. Kadınlar da o tahta perde içinde alışveriş yaparlar efendim. Kadınlar. Kadınların erkeği yoksa gelip giden komşusuna dedi ki bana işte kaza ve tuz alı vesaire de ona havale eder efendim. Ona aldırtır. Yani kendisi kadınlar çarşıya gitmezler.
Her düzeyde ailede kadın günlük alışverişi yapmıyordu benim çocukluğumda. Benim kayınvalidemi 82-83 yaşlarında kaybettik. O süre, o yaşam boyunca bir ekmek gidip bakkaldan alabilmiş bir insan değildi. Kayınpederim yaşadığı sürece kayınpederim getirdi eve.
Annem alışverişe çıkmazdı. Her şeyi babam getirirdi. Zembili vardı elinde. Onu doldurur getirir. Annem evde otururdu.
Eşimi pek göndermezdim, pazar yerlerini sevmezdim. Liste isterdim kendisinden. O liste yapardı. Onları birer birer alır getirirdim. Liste yapmadığı zaman da elimi kolumu sallayarak eve gelirdim.
Yel değirmeninde bir ev tuttuk. Bir ses geliyor sokaktan, bilmiyoruz. Orada hiç oturmadık. Makaracı diye bir merkebin üzerinde kocaman iki kapaklı dolap. Dolabın içinde ne isterseniz var. Kapak açılıyor. Bütün Rum hanımlar, Museviler çıkıyorlar alışverişe. Ah, annem çok sevindi. Her şey ayağımıza geldi. Burası iyiymiş dedi. Eskişehir'den daha güzelmiş. Çıkardık, kumaş alırdık, makara alırdık, çıktık, kopça, ne isterseniz çorap, eşarp, her şey vardı.
Sütçüler genellikle sabah ve akşam saatlerinde dolaşırlardı. Ve her bir sütçünün kendisine özgü bir bağırma şekli vardı. Ama ayrıca her bir sütçünün de müşterileri vardı. O saate göre herkes kendi kabını hazırlar. Çünkü sütçü gelecek diye kapı vurulurdu ve sütçü hemen, sütçü bilirdi ki bu eve yarım litre verilecek, bu eve 2 litre verecek. Hazırlardı hemen.
Sakalar eve getirdikleri suyun parasını her seferinde almaz. Her sefer için bir tebeşirle kapının pervazına çizgi koyardı. Toplandığı zaman yekün edilir, sayılır, o kadar parası verilir.
Fakat mahallemizin en güzel tabii simgeleri yoğurtçulardı. Omuzlukları üzerine asılmış iki tane büyük şey. Ve biz mahallenin çocukları olarak sokakta oynadığımızda ona yardımcı olurduk. Mesela bir kapıdan bağırıyorlar bana yarım kilo, giderdik. Kapıdan alırdık, getirirdik. Bir şey hoşumuza giderdi. Tabağın ağırlığı kadar orada renkli renkli taşları vardı. Darayı eşitlemek için. O taşları biz koymak isterdik ki bakın ne güzel oluyor gibi. Oynardık yani yoğurtçuyla. Ve yoğurtçu ses çıkarmazdı tabii.
Gemlik'te de oturduğumuz zaman eve bohçacılar gelirdi evlere. Bazı işine gelirse annem onlardan da alırdı.
Onun dışında mahalleden geçen bir kere sebze satıcıları vardı. Bağırarak geçerlerdi. Bir de yukarıdan sepet sallama usulü vardı. Para konurdu sepetin içine, aşağıya atılırdı. 2 kilo bundan ver, 1 kilo bundan ver. Sepet yukarı çekilirdi. Veyahut kule dibinde olan bazı sebzeciler vardı, kasaplar vardı. İhtiyaçlar öyle giderilirdi.
Mahalle bakkalımız Bakkal Rıza dayımız vardı. O her şeyi bilirdi. Her şey ondan sorulurdu. Bakkal Rıza dayımız. Sonra biz çıktık mı çarşıya, farz edelim dedemle çıkıyorduk. Babam amcam işte olduğu için o işleri dedem görüyordu. Evden çıkıyoruz. Burada Bakkal Rıza merhaba kahya diyecek. Demirci ustaları merhaba kahya diyecek. Yani kimin nerede çıkacağını, nerede olduğu biliniyordu.
Bizim eski sokağımızda Süleyman Paşa'nın hemen çıkışında cadde üzerinde Bakkal Koço vardı. Grek asıllı.
Hala dükkanı gözümün önündedir. Oraları yıkıldı, bütün apartman oldu. Bakkal İlya vardı. Alışverişlerimizi oradan yapardık. Kasaplar tabii şimdiki gibi artık hazır et yoktu. Kasaplar vardı, mahallenin kasabı.
Küçük bir yerde yaşadığımız için çevremizde çok bakkallar vardı. Hem alışverişinizi yaparsınız hem sohbet edersiniz. Onun hanımının yaptığı turşudan biraz satın alırsınız. Böyle daha bir yöresel alışveriş olur. Daha samimi, daha sıcak. Küçücük bir dükkandır o. Herkes doluşur oraya. Hem orada bir sohbet ortamı doğar.
Şimdi daha çok marketlere gidiyoruz. Yani bakkalda komşumuz hatırı kalmasın diye ondan da aldığımız şeyler var ya. Daha çoğunlukla da markete gidiyoruz. Markete gittiğimiz zaman da her eksiğimizi alabiliyoruz. Affeder etinden, tavuğundan, kıymasından. Yani bu bakkallarda yok bunlar. Ama hatır için bakkalımızı da yani görüyoruz.
Galata Bonmarşesi vardı. Galatasaray'a gelmeden evvel, tünelle Galatasaray arasında yukarı çıkarken sol tarafta, hatta onun bir kapısı tepe başına açılırdı. Giyim eşyaları satılırdı. Her türlü giyim, çanta, ayakkabı şeklinde eşyalar satılırdı. Bonmarşeler derken çoğul olarak ben bir tanesini hatırlıyorum ve zannetmiyorum ki çok çok daha fazla olduğundan.
Karlman Pasajı. Bonmarşe bir yerdi. Pasajda her şey vardı. Bugün Odakule'nin olduğu yer. Her şey vardı. Oyuncaktan giyim eşyası, süs eşyasına kadar her şey vardı.
Eminönü'nde olurdu. Ve birçok kişiler giysilerini Eminönü'ne gidip alırlardı. Bonmarşelerden aldık derlerdi. Fakat ben küçüklüğümde yani ortaokul öğrencisiydim. Ancak ve ancak tek başıma bir gün merak ettim Eminönü'nü. Ve eşofman gerekiyordu jimnastik için ortaokulda. Gittim ve aldım. O kadarını anımsıyorum.